Merhaba hocam. Ee, vermiş olduğunuz ödevi yapmak için e, canlı video çekiyoruz şu anda. Ee, dersimiz makine bölümü iki yüz dokuz nolu e, katı modelleme ve tasarım dersi. İlk ödevi ben yapamamıştım hocam. E, nedeni ise e, ders kayıtlarının, e, muafiyetlerin geç yapılması ve e, birinci ödevin sonuna doğru üç gün kala yetişmesi. Onun için yapamamıştım. Sonradan da yapıp e, sisteme atmak istemedim. Çünkü bu e, sizin uyarınızla e, sizi aldatma ya da kandırma yoluna girmek istemedim. E, bunu tekrar mesajımda da size ileteceğim. Ben önceden hazırlığımı yaptım. E, vermiş olduğunuz ödevlerin çıktılarını aldım, masama bıraktım. Ve videolarda daha detaylı olarak sizin atmış olduğunuz teknik bilimler sayfasından, YouTube sayfasından izledim hepsini. Önceden de e, örnekler çizimlerini yaptım. İlk örnek çizimimle başlayacağım. Burada e, öncelikle sayfamızı açalım. SolidWorks iki bin on dördü kurulumunu yapmış bulunmaktayım. İngilizce olarak kurulumu tamamlandı e, sayfada. Evet, Bismillah deyip başlayalım. Sayfamı açıyorum. İki boyutlu. Açtıktan sonra ön düzlemde düzlemi belirledikten sonra daire çizimimden başlıyorum. Daire çizimi diyerek başlıyorum. İlk dairem yarıçapı yirmi. İkinci dairem de kırk olacak şekilde, şurada yanlışlıkla bir fazladan daire çizdik. Bunun trimini yapayım. Evet, yaptım. İkinci dairemi çiziyorum. İkinci dairemin yarı çapı da çapı da kırk. Bunları tekrar e, herhangi bir hata olmaması için, çünkü milimetrik yapıyoruz çizimlerimizi. Smart'la ölçüp ölçüklendiriyorum. Birinci dairemin çapı yirmi. İkinci dairemin çapı ise kırk olacak şekilde komutumu verdikten sonra E S C tuşuna baş-, basıyorum. Merkezim çizgilerimi oluşturuyorum. Hocam çıktılarda da aldım. Ee, videoda da izli, izlerken sola doğru kırk dört nokta otuz altı milimetrik bir e, çizim yapıyoruz. E, burada herhangi bir ölçeklendirme verilmemiş. Ben de videoda anlatıldığı üzere hemen hemen o değeri yakalamaya çalışıyorum.
Değerimi tekrar e, yataylığından emin olmak için kontrol yapıyorum. Hizalıyorum yatay olduğunu emin olmak için. Kuzey doğuya doğru da e, altmış milimlik bir çizim, merkezi çizim tekrar gerçekleştireceğiz. Başlangıç noktamdan tutuyorum. Tekrar Smart'la ölçeklendirmesini yapıyorum. altmış milimetre yaptıktan sonra tekrar Smart tuşuna basarak yatay ve kuzeydoğudaki merkezi çizgilerimin arasındaki altmış iki derecelik açımı oluşturmak için iki noktayı tutturup altmış iki dereceye girip derecelendirmemi yapıyorum. Güney e, batıya doğru da tekrar bir e, merkezi çizgi oluşturuyorum. Bunun da ölçüsü altmış milim olacak şekilde Smart'la milimetrik değerimi veriyorum. Bunun da merkezi yatay çizgimle açısı yirmi sekiz derece. Bunu da ölçeklendiriyorum. Ölçeklendirdikten sonra yay çizgimin komutunu açıyorum. E, iki nokta olacak şekilde işaretliyorum. Tutturuyorum. Noktalarım tuttuktan sonra offset tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra yataydaki çizgilerimin komutlarını kapatılması için, merkezle açımın yatay olması için komutlarımı veriyorum ve e, değerini yazıyorum. sekiz milimlik bir yayım olması için ben burada milimetrik olarak boşluğa e, sekizi yazıyorum. OK'mi veriyorum. Verdikten sonra oluşmuş durumda. Ee, en dıştaki çizgimi referans noktası alarak tekrar bir e, aynısından oluşturmak istiyorum.
Oluşturduktan sonra aradaki fark sekiz milim olduğundan tekrar sekiz milim bir önceki şekilde işaretlenmiş olduğundan değiştirmiyorum. OK tuşuna basıyorum ve çizimimiz, e, hemen hemen ortaya çıkmış durumda. Şu uçlarından line komutuyla yakalıyorum. Yakınlaşayım. Şu anda yakalamıyor. Herhangi bir ters giden bir şey olmaması için iki sefer S tuşuna basıyorum. Tekrar line tuşuna basıyorum. Evet, yakaladı. Yakaladıktan sonra şu çizgimle, merkezi çizgimle çizmiş olduğum line çizgisinin, eee, bir adım sonra ölçeklendirmesini, uzaklığını ayarlayacağım ve eşitliğini sağlayacağım. Bunun için de ilk başta şu merkezi çizgimle line çizgisiyle çizdiğim çizginin birleşmiş olduğum, birleştirmiş olduğum daire ile olan çizginin paralelliğine emin olmak için kontrol tuşuna basıyorum. İkisinin de paralel olduğunu komutunu veriyorum. Onaylıyorum. Tekrar aşağı taraftan da dairemi tutturma işlemini yapıyorum. E S C tuşuna basıyorum. Burada da aynı şekilde kontrol tuşlarına basarak paralelliğini onayını vermiş oluyorum. Bu iki line komutuyla çizmiş olduğum çizgileri eşit olduğunu biliyorum. Equal'la eşitliyorum. Onayını veriyorum. İki çizginin de merkezi açıya olan uzaklığı beş milimetre. Bunu da, e, Smart tuşumla ayarlayacağım. Smart tuşuma basıyorum. Merkezi tuşumu seçiyorum. beş milim yazıyorum. Yazdıktan sonra beş milimlik uzaklığı atarak line çizgimi daireyle birleştirilecek, birleşmiş olan çizgimin uzaklığını ayarlamış oluyorum. E S C tuşuna tekrar basıyorum. Aşağıdaki, e, birleştirmiş olduğum çizgiye de aynı komutları vererek E S C tuşuna basıyorum.
Ok diyorum. Hata vermiş durumda. beş milimlik ölçeklendirme oluşturduktan sonra E S C tuşuna basıyorum ve ölçeklendirmem yapılmış oldu. Şurada da yarı çapı dört olan dairelerimin olduğunu görüyorum. Bunları da üç nokta birleştirme ile yap-, yapacağım. Tekrar E S C tuşuna basayım. Bütün işlemlerden çıkmış olayım. üç nokta işaretimi veriyorum. bir, iki, üç tutturuyorum. E S C tuşuna basıyorum. Smart tuşumla da yarı çapını ayarlıyorum. Yarı çapı da dört. Ayarladıktan sonra aynı işlemi aşağıda da yapıyorum. E S C diyelim. bir, iki, üç dedikten sonra yarı çapını tekrar Smart tuşundan yapıyorum. Ya da, e, iki daireyi eşitleme menüsünden de yapabiliriz. Fark eden bir şey yok. Smart tuşuna basayım. Yarı çapını gireyim. Evet. Yarı çapını da girdikten sonra trim komutuyla ben budamamı yapayım. Evet. İki nokta arasındaki budamalarımı gerçekleştirip Trim to Close'da budamalarımı yaptıktan sonra işlemim tamamlandı. E S C tuşuna basıyorum. OK'mi veriyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çizgimi oluşturdum. Bunun kaydını da yapıyorum. Size göndermek için farklı kaydet diyorum. Masa üstümde birinci çizim deyip, e, kaydını yapıp size göndermek üzere masa üstüme kaydediyorum. Ve bununla birlikte birinci çizgim, e, bitmiş oluyor.